Sadece iki malzeme kullanarak saçlarınızın gür olmasını ve dökülmelerinin durmasını, daha hacimli ve daha sağlıklı olmasını sağlayan mükemmel bir tarif. Saçları gürleştiriyor ve beyaz olan saçları kısa sürede doğal rengine dönüştürüyor. Bu hazırlayacağımız saç spreyi bize bir hafta boyunca yeterli olacaktır. Detaylar videoda. Lütfen dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Burada kullanacağımız sarımsakların sapları ve kabukları arkadaşlar. Sarımsakların saplarında bulunan lif ve besinler saçlarımızı gürleştiriyor, parlaklık kazandırıyor. Aynı zamanda hani saçlar zamanla beyazlamaya başlıyor. İşte bunların da doğal rengine dönüşmesinde büyük bir olanak tanıyor. Bu kabuklar saçları beslemek için oldukça etkili. Saç derisini nemli tutuyor, saç derisindeki kaşıntıyı gideriyor ve kepek sorununu da ortadan kaldırıyor. Kullandığınız sarımsaklarda sap yoksa bu şekilde dış kabuklarını da ekleyip e, öyle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi soracaksınız, taze sarımsak kabukları olur mu ya da taze sarımsağın sapları olur mu? E, kurusuyla olursa çok daha etkili olacaktır. Hem koku da olmuyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bunların üzerindeki toz, kir vesaire gitsin diye şöyle bir iki su yıkıyorum. İlk suyunu sıcak suyla yıkıyorum. Güzelce bir ovalıyorum. Ardından çeşmenin altında bir iki kere durulayacağım. Bunu dediğim gibi bir kere hazırlayacağız. Bir hafta kadar bize rahatlıkla yetebilir bu. Bir haftadan sonra arta kalan su kullanılmıyor arkadaşlar. üç dört gün kadar ara verip tekrar bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi sıcak sudan sonra bir iki defa da çeşmenin altında şöyle duruladım ve süzgecin içerisinde biraz süzmesini süzülmesi için bekledim. Diğer taraftan hemen küçük bir tenceremin içerisine bu yıkadığım sarımsak kabuklarını ve saplarını ilave ediyorum. Bu yöntem çok eski dönemlere dayanan ve saçlar için çok fayda e, gösteren bir yöntemdir arkadaşlar. Şimdi diğer malzeme, binbir derde deva olarak bilinen çörek otu. Dolu dolu üç tatlı kaşığı ölçüsünde çörek otu ilave ediyorum. Ve e, üç yüz milim, yani bir su bardağından biraz fazla soğuk su ekliyorum. Ocağa götürüyorum. Ocakta kaynamaya başladığı zaman beş dakika daha bunu bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum.
Çörek otu ve sarımsak kabuklarıyla hazırlanan bu kür saç derilerini kökten uca besliyor. Saç dökülmeleri için çörek otu ve bu kür inanılmaz fayda sağlıyor. Kopalarak dökülmeleri önlüyor, saç uçlarındaki çatallanmaları ve saçların e, koparak dökülmelerini önüne geçmiş oluyoruz. Şimdi beş dakika boyunca kaynattım ve artık ocağımın altını kapatıyorum. beş dakika kadar bekletiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra bunu e, cam bir sprey şişe olabilir. Sprey şişeniz yoksa e, normal cam bir kavanozun içerisine de süzebilirsiniz bunu. Süzüp de kullanıyoruz. Saç derisine uygulama sprey şişe olursa daha kolay olacaktır. Komple saç diplerinize bu suyu püskürtün, parmak uçlarınızla masaj yapıp komple saçlarınızın ucuna kadar tekrar bununla püskürtme yapabilirsiniz. Diğer türlü bir pamuk yardımıyla saç derinize uygulayabilirsiniz. Sprey şişe olmayanlar. E, duştan yarım saat önce uygulayın. Yarım saat sonra saçlarınızı yıkayın. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Beğene basıp alta yorumlar bölümünde e, uygulayacak olanlar yazarsa memnun olurum. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.